Güneş madde itibariyle orada olmasına rağmen nurani ile her şeyi ihata edebiliyor. Şua, röntgen şuağı. Altına koyuyorsunuz elinizi. Elinizdeki o deri, o kemik onun içindekilerin görmesine engel değil, değil mi? İçini de dışını da o röntgen şuağı görüyor. Böyle, dikkat edin örneğe. Böyle güneş gibi, insan gibi, şuursuz röntgen gibi zi nurlar, nur sahibi Allah'ın nur verdiği bu varlıklar ki bu nurları Allah'tan alıyorlar. Hadis, nakıs ve arizi oldukları halde hem sonradan olmuşlar, hem eksik, hem de bu özellikler bizim zatımızdan gelmiyor. Allah'tan gelen özelliklerdir bunlar bize. Allah bize veriyor da biz bu özelliklerle bu şeyi görüyoruz. Güneş Allah'ın nur isminin tecellisi olarak kendi zatından değil, Allah'ın verdiği nurla yeryüzünü ihata ediyor. Röntgen şuağı da öyle. O röntgen şuağı kendinden değil haşa. Allah'ın yaratıcı. Şimdi bu sonradan olan ve arizi olan ve eksik olan bu nur özelliğindeki varlıklar her şeyi, mukabilindeki her şeyi görüp nüfuz ederse e, elbette vacip, muhit ve zati olan nur ilmi ezeliden hiçbir şey gizlenemez ve haricinde kalamaz. Her şeyi aynı anda biri birine engel olmadan görür, her şeyle bir anda biri birine engel olmadan konuşur, her şeyi biri birine engel olmadan görür, bilir. Mani olmaz. Bakın güneşe örnek veriyoruz Hazretleri. Güneş tek bir varlık olduğu halde karşısındaki her şeyi bir anda görür, bilir, konuşur. Onun sıfatını, renklerinden birisini görmek deyin, her şeyi görür mü? Biri görmesi, biri görmesi engel olur mu? Hatta ben bir küçük çocukla beraber bir yere gidiyordum. İkide bir güneşe bakıyor. İkide bir. Sonra bana dön dedi ki bu güneş beni takip ediyor. Bir hakikatten haber veriyor. Bakın. Sanki güneş sadece ona bakıyor. Sanki güneş ona önem veriyor. Sanki o güneş onu takip ediyor. Sanki güneş onu görüyor. Ama bu iş güneşin başka hiçbir şeyi görmediği, başka bir şey yapmadığı anlamına gelir mi? Allah Allah. Yani güneşe bu özelliği veren Allah. Bir Müslüman diyebilir ki Allah bana bakıyor. Allah beni görüyor. Allah beni biliyor. Yaptığı zatı bilerek yapıyor.